Şimdi böyle bir şey olması mümkün mü diye en azından aklımıza gelsin.
Mümkün mü ya da?
Böyle bir şeyi kim yapabilir? Bu bir e, hıyanettir yani. Bu bir vatan hainliği, bu bir cinayettir. İnsanlara kanser yapacak bir şeyi veriyorsunuz.
Hocam öyle şeyler oluyor ki artık hakikaten yani e, <laughs> çok ürker olduk.
Böyle ama bu konuda en masum olan bir ürünün suçlanması, suçlu ilan edilmesi beni çok üzüyor.
Evet.
Bugün bilimde tavuk etinin kanser yaptığı ile ilgili en ufacık bir bilimsel gelişme, bilimsel bilgi piyasada yoktur. Hiçbir yerde bunu kanıtlayamazsınız. Yok böyle bir şey. Ama söylüyorlar tavukta kanser yapıyormuş. İçinden tümör fışkırıyormuş. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olsa piyasadan tavuk alır yer misiniz? Bilmiyorum yani, içinden tümör fışkıran bir tavuğu alır mısınız piyasadan? Yok böyle bir şeyin aslı astarı ama konuşuluyor, söyleniyor. Yapacak bir şey yok yani. Elin ağzı torba mı ki büzesiniz diye bir laf vardır. Herkes söylüyor ve medya bu korkuları da çok güzel kullandığı için, reyting yaptığı için de bunlar piyasada evet.
Evet.
e, yer buluyor ve halkımız korkuyor. Bugün için tavuk eti e, çok ucuz, çok kaliteli bir protein kaynağı. Ben üzülüyorum. İnsanlar çocuklarını bu kıymetli ve çok ucuz olan protein kaynağından böyle yersiz korkular nedeniyle yoksun bırakıyorlar.
Yoksun bırakıyorlar.
Çocuklarını yazık ediyorlar, çocuklarının beslenmesini yazık ediyorlar. E, onları kırmızı etle beslemeler lazım o zaman. Kırmızı etin fiyatı belli.
Evet.
Yani çok yazık oluyor. Bugün tavuk etini bu haksız suçlamalar çok yersiz oluyor.